Borsa İstanbul Pay Piyasası Pazarları. Borsa İstanbul Pay Piyasası pazarlarında işlem gören şirket payları temel olarak 3 pazarda işlem görür. Payların dahil edileceği pazarların belirlenmesinde temel olarak şirketin toplam büyüklüğüne, piyasada işlem görebilen payların toplam değerine, kurumsal yatırımcı varlığına ve likiditeye bakılır. Pazar içerikleri Borsa İstanbul'un belirlediği kriterlere göre endeks dönemleriyle uyumlu olacak şekilde yılda en az 2 kere gözden geçirilerek yeniden düzenlenir. Örnek vermek gerekirse 2025 yılı için belirlenen Yıldız Pazar'a dahil olma kriterleri içerisinde piyasa değerinin 6 milyar TL'den fazla olması, fiili dolaşımdaki payların piyasa değerinin 1 milyar TL'den fazla olması, fiili dolaşım oranının %10'dan fazla olması, paydaki yerli fon yatırımının 30 milyon TL'den fazla olması ve payın likidite katsayısının 0,15'ten küçük olması kriterleri bulunuyor. Borsa İstanbul pay piyasası hakkında daha detaylı bilgiye Borsa İstanbul web sitesinde yer alan pay piyasası prosedüründen ulaşılabilir. Borsa İstanbul.